Şaşırtıcı adımlar geliyor. Bir değerli konumuz bizlerle birlikte. E, sizi duyamıyorum sevgili yönetmenim. Alayım şimdi cümlenizi. Evet, konuğumuz geldi. E, çok seviyoruz kendisini. Çok da özlemiştik. Akademisyen Profesör Doktor Sayın Ata Atun'la konuşacağız. Hem Filistin meselesini, Doğu Akdeniz'deki yansımalarına bakacağız. E, önümüzde seçim dedik. E, bir yandan da tehditler de Türkiye'ye karşı böyle bir coşkulu bir yüz bulmuşluk, şımarıklık mı diyelim? Sayın Hocam hoş geldiniz. Sizin de Kıbrıs'ta yayın yapmak ne güzel.
İyi günler, <clears throat> iyi akşamlar diliyorum Yeşim Hanım. Özellikle bu yayınınızı kutluyorum. Tam, tam bir millet, üç devlet sözüne çok uygun bir yayın yapıyorsunuz. Sizi, Genç T V'yi ve Ertan Birinci Bey'i kalben kutlarım. Bir konuğunuz Türkiye'den, bir konuğunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden ve diğer konuğunuz da Azerbaycan'dan.
Azerbaycan.
Bana göre mükemmel bir yayın. Tebrik ediyorum Yeşim Hanım.
Sağ olun. Sağ olun, var olun. Evet, ne oluyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni konuşalım ama Filistin'i konuştuğumuz her daim Doğu Akdeniz'deki gelişmelere baktığımız zaman bir Kasus açıklaması, Ege'de kışkırtmalar, Yunanistan'dan yine e, peş peşe gelen kışkırtma hamleleri derken Baraks biliyorsunuz zaten füze sistemi yine Güney Rum kesiminde. Şimdi bir de analiz çıktı. Şaygal yine Türkiye'de falan çirkin mesleksiz açıklamalar yapıyor. Böyle bir cesaret aldı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bundan sonraki İsrail'in hedefi Doğu Akdeniz'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diyebilir miyiz Sayın Hocam? Doğru mudur bu soru?
Çok doğru bir, çok doğru bir sorudur. Özellikle e, biraz evvel yayında olan Güven Bey'in söylediği bir, bir, bir tanımlama gerçekten çok doğru. İki devletli çözüm. İki devletli çözüm Filistin'de şu anda konuşuluyor. Kıbrıs'ta zaten gerçekleşmek üzere ve bunu da birçok ülke artık uygun görüyor ve çok da güzel bir tanım yapmıştı. Eğer iki devletli çözüm olmazsa Rumlar illaki bir gün Türklere saldırır. Çok doğru. Yani bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz yetmiş dört arasında bütün seyircileri gerçekten kalben söylüyorum, inanın Gazze'de ne yaşandıysa biz Kıbrıs'ta aynısını yaşadık. Rumların bize saldırıları, köylerimizi yakıp yıkmaları, insanlarımızı şehit etmeleri, aynen Gazze'de yaşananların benzerini biz yaşadık. Çok şükür Ana vatanımız Türkiye. Türkiye gibi bir ana vatanımız var. Aslında bin dokuz yüz seksen yılında çok genç milletvekili oldum ben. Meclise girdim ve Birleşmiş Milletler'e gittiğim vakit orada Yaser Arafat'la karşılaştım. Koridorda sarılıp boynuma sarıldı ve beni öptü. Dedi ki çok şanslısınız siz Kıbrıs Türkleri. Benim arkamda Türkiye gibi bir ana vatan olsa ben bugün e, Filistin devleti farklı bir yerde, farklı bir konumda olur demişti bana. Hakikaten çok doğru sözleri rahmetli Yaser Arafat'ın. İyi ki, iyi ki ana vatanımız Türkiye, iyi ki Mehmetçiğimiz bizimle, yanımızda. Yoksa gerçekten de Rumlar buldukları ilk fırsatta bizlere saldırmaktan çekinmeyeceklerdi. Şimdi akıllarınca Avrupa Birliği'nin e, Fransa'sını, İngiltere zaten üsleri var adada, Amerika Birleşik Devletleri'ne üsler vererek sanki bir savaş olursa kendileri gene Türklere saldırırsa arkalarında Amerika Birleşik Devletleri'nin, İsrail'in ve Fransa'nın olacağını zannediyorlar. Bu çok büyük bir hayal. bin dokuz yüz yetmiş ikide Amerika'da, Vietnam'da evlatları ölen annelerin yaptıkları bir miting vardı. Hiç unutmuyorum. Ve o mitingde neler diyorlardı ki bizim çocuklarımızın Vietnam'da ne işi var? Siz hükümet olarak niçin bizim çocuklarımızı Vietnam'a gönderiyorsunuz diye A B D hükümetini çok ağır bir şekilde suçlamışlardı. Ondan sonra Amerika Birleşik Devletleri artık vekalet savaşlarına karar verdi. Yani o bölgede bulunan birilerini satın alıp kendi adlarına onları savaştırmak kararıydı bu. O yüzden evet, Rumlar kendilerini şimdi güvende, güçlü, arkalarında Avrupa Birliği, Amerika var zannediyorlar ama işin gerçeği de pek öyle değil Yeşim Hanım.
Evet. E, pek öyle olmuyor. E, aslında Paşinyan çok önemli bir örnek. Arkasından Zelenski'yi de söyleyebiliriz. Bugün ne kadar Avrupa biz size destek veriyoruz diye amansız güç gösterisi yapsa ya da silahlandırsa da amaç farklı. Masada olmamalarını, üzülmelerinin sebebi değerli madenler. Katılacağınızı düşünüyorum. Hiçbir yerde tanınmadılar.
Evet.
Trump destek vermedi. Türkiye denge politikasına devam etti ama Paşinyan'a baktığınızda içler acısı oldu o tarafta. E, Batı'nın, özellikle Fransa'nın, Macron'un bu sömürgeci tutumu, Fransa'dan gelen böyle bir gelenek var. Paşinyan'ı da yalnız bıraktı ama Paşinyan bugün artık Türkiye'ye sözde soykırımcı demekten vazgeçip Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı takdir eden bir devlet adamı oldu. Değil mi?
Gerçekten çok doğru. Özellikle, özellikle bir uluslararası ilişkiler uzmanı olarak Rusya ile Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ve Yunanistan'ın ilişkilerini gözümden geçiriyorum. Yeşim Hanım, bir dönem bin dokuz yüz ellilerden başlamak üzere hem Yunanistan hem Güney, Güney Kıbrıs Rum yönetimi, ki o dönemde İngiltere'nin sömürgesiydi Kıbrıs, ve Rusya, üçü de Ortodoks. Üçünün de dinleri ortak, ortak ve Rusya her zaman her koşulda Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin yanındaydı. Özellikle şimdi iki bin dört yılını hatırlıyorum. Ben o dönemde Annan Planı döneminde görüşmeciydim ve Kıbrıslı Türkler yüzde altmış beş evet derken Annan Planı'na Rumlar yüzde yetmiş altı oranında hayır demişlerdi. Ve bunun üzerine o dönemin Genel Sekreteri Kofi Annan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne bir rapor sunma hazırlığına girişti. Raporu üye devletlere, B M, e, B M Güvenlik Konseyi üye devletlerine dağıttı. Önemli olan nokta şuydu: Kıbrıslı Türklere olan izolasyon kaldırılsın, Kıbrıslı Türklerin dünyayla ilişkileri sağlansın. Söz verdik, evet dediler ve biz bu Birleşmiş Milletler'in e, kararlarını, Kıbrıslı Türklerin dünyayla entegre olmasını yasaklayan kararlarını kaldıralım. O dönemde Rusya veto etti. Ve tabii vetosunu kullanmasına gerek kalmadı. Kofi Annan'a dedi ki bunu masaya koyarsan ben veto edeceğim, sen zor durumda kalacaksın. Ondan sonra e, tabii Kofi Annan bunu masaya koyamadı. Aslında Rusya Birleşmiş Milletler'de Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Truva atıydı. Yani onların aleyhine çıkacak her şeye karşı geliyordu. Buna karşılık da Avrupa Birliği içinde de Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi Rusya'nın Truva atıydı. A B'nin Rusya aleyhine alabileceği her karara karşı çıkıyorlardı. Çünkü veto, bir tane üye veto ettiği takdirde karar geçmiyor. Birçok birçok e, kararlar, birçok e, toplantılarda ve kararlarda. Şimdi iki bin sekiz yılına bakıyorum. iki bin sekiz yılında yavaş yavaş bu dostluk değişmeye başladı. iki bin sekiz yılının Şubat ayında Vladimir Putin yaptığı bir basın toplantısında Atlantik İttifakı'nı, yani Amerika Birleşik Devletleri, bugünün adıyla söylüyorum, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avrupa Birliği'ni Kosova ve K K T C'ye uyguladıkları, uyguladıkları yaklaşımlarda ayrıcalık yaptıklarıyla, yapmalarıyla suçladı. Dedi ki Kosova'yı destekliyorsunuz, ayrılık istiyorsunuz, Kosova'nın bağımsızlığını istiyorsunuz. Güzel, hoş. Peki K K T C'nin ayrılmasını, bağımsız devlet olmasını niye istemiyorsunuz şeklinde bir çıkış yapmıştı e, o dönemde Rusya ve bu müthiş bir düş kırıklığı uğratmıştı Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminde. iki bin dokuz iki bin on iki yılları arasında Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ta yaşanan ekonomik kriz nedeniyle A B'nin, Avrupa Birliği'nin mali konularda bunlara tedbir alma baskısı yapması, Rus oligarkların, Rus zenginlerin Güney Kıbrıs Rum yönetimine gelmesi, oralarda yatırım yapması ve buralardaki bankalarda hesaplar açmasını yasaklamaya başladı Güney Kıbrıs Rum yönetimi. Bu da Rusya'da gerçekten bir düş kırıklığı uğrattı. Ben sizin Avrupa Birliği e, içinde ve şeyde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde özellikle Türklere karşı sizi hep savunurken siz nasıl böyle bir yasaklama getirirsiniz benim vatandaşlarıma diye gerçekten Rusya isyan etmişti.
Bir cümle eklemek istiyorum izninizle Sayın Hocam.
iki bin dört yılının
Özellikle Filistin noktasında da Rusya lideri Putin'den açıklama geldi ki devletli çözümden yanayız diye.
aynen o şekilde biraz sonra onu söyleyeceğim. Bunun ne kadar, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı'nın ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın dış politikada ne kadar başarılı olduğunu göreceğiz. Ben bunları sıraladığım vakit işte e, sizin söylediğinize geleyim. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Finlandiya Dışişleri Bakanı'nın Rusya'yı suçlaması, AGİT işbirliğine uymamasını söylemesi üzerine çok yaptığı çok ilginç bir açıklama var Bayan Zaharova'nın. Diyor ki, siz Avrupa Birliği AGİT İşbirliği Anlaşması'na üyelerinizin karşı çıkmasına hiç ses çıkarmıyorsunuz. on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Yunanistan'daki Albaylar Cuntası geldiler Kıbrıs'ta, yabancı bir ülkede darbe yaptılar, hükümeti devirdiler ve başka bir kişiyi Cumhurbaşkanı seçilmemesine rağmen ilan ettiler. Aslında en büyük AGİT İşbirliği Anlaşması'na karşı gelen ülke Yunanistan'dır diyerek Yunanistan'ı yerden yere vurdu. Yani bu çok önemli bir gelişme ve ben burada E, artık Rusya'nın Yunanistan'ı ve Güney Kıbrıs Rum yönetimini desteklemediğini, çünkü iki bin on beş yılında yaşanan olaylar var. iki bin yirmi üç yılında Güney Kıbrıs Rum polisinin yakaladığı ve tutukladığı elçilik personeli ve Rus gazeteciler var. iki bin yirmi dört Şubat ayında Ukrayna'ya, e, Ukrayna Rus ordularının Ukrayna'ya girmesinden sonra Avrupa Birliği'nin aldığı kararları Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin desteklemesi, Rusya'ya karşı tedbirler alması artık Rusya'yı çileden çıkarmış durumda ve Türkiye diplomasisinin başarısını görüyorum burada gerçekten. Şimdi hiçbir dünyaya bakın, dünyada hiçbir ülke hem Batı İttifakı'na hem de Rusya-Çin İttifakı'na yakın değil. Türkiye'nin dışında. Türkiye her ikisiyle de gayet iyi geçiniyor. Her ikisiyle ilişkileri mükemmel ve her ikisiyle de aynı şekilde alışverişini, siyasi alışverişini yapmakta. İşte bugün, e, bugün, e, bugün demeyeyim, dün Mısır'da toplanan e, heyette özellikle Türkiye'nin, Katar'ın, Mısır'ın katılımıyla yapılan e, barış anlaşması. Bu son derece önemli ve orada Hamas'ın istediği ne? Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti bizim garantörümüz olmalı. Türk askeri Gazze'de bulunmalı. Herhangi bir müdahalede, herhangi bir saldırıda da bizim yanımızda yer alıp müdahale etmelidir. Yani anlaşmanın içindeki kelimeler bunu söylemiyor. Bu, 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 bu dizimde değil ama içeriği aynen bu dizimde. Bunun bu, ben bunu Türkiye'nin gerçekten büyük bir başarısı olarak görmekteyim. Özellikle Katar da bu toplantının içindeydi. Bir de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde biliyorsunuz on gün demeyeceğim artık, dokuz buçuk gün sonra e, seçim var ve Cumhurbaşkanımız seçeceğiz.
E, Sayın Hocam, seçime girmeden önce Filistin'de iki devletli çözümü e, ve Türkiye'nin garantör olmasının altını çizdiniz ya. Aslında aynı süreçleri yaşıyoruz. Hani bugün işte Türkiye işgalci diyenler, biraz bahsedelim istedim. Çok kısa bir cümle daha almak için sizden. Hiç birbirinden farklı değil değil mi?
Çok doğru, çok doğru.
Nahçıvan'a bakıyoruz. Bugün şimdi Türkiye garantör. E, Filistin'de tabii İsrail var. Karşımıza ne yapacağını bilmiyoruz ama Rum kesiminde de Doğu Akdeniz'de de İsrail var. Amerika ile birlikte hareket eden bir İsrail'den bahsediyoruz. Eğer yakanızı kaşı, kap, kaparsa paçanızdan da tutuyor ve hiç kurtulamıyorsunuz. O Rum tarafındaki İsrail'in o füzeleri bu anlama geliyor. Baram M X'lerden bahsediyoruz. Yani aman bir tarafımızı kaptırmayalım diyorum ben.
Evet,
Ne dersiniz?
Çok doğru, çok doğru söylüyorsunuz Yeşim Hanım. Çok güzel vurguladınız. Özellikle şimdi bu seçim döneminde aramızda bazı çatlak sesler var. Diyorlar ki Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz altmışta Kıbrıs Cumhuriyeti ilan edilirken o dönemdeki tabii müthiş bir müthiş bir başarıydı o bin dokuz yüz altmış anlaşmaları. bin dokuz yüz elli sekiz Paris'te NATO Dışişleri Bakanları toplanırken Türkiye, Yunanistan ve İngiliz <clears throat> Dışişleri Bakanlarının Kıbrıs konusunda mutabakata varmaları, Kıbrıs'a bağımsızlık verilmesi konusunda mutabakata varmaları, Zürih'te bir sene sonra ve Londra'da Şubat ayının ilk haftası Zürih, ikinci haftası e, Londra'da Kıbrıs Anayasası'nın kabul edilmesi, B M'ye tescil edilmesi ve bu anayasanın ek bir madde dördünde de Türkiye Cumhuriyeti'nin Yunanistan ve İngiltere ile birlikte garantör olması inanılmaz bir dış ilişkiler başarısı.
Hocamla birlikte haritayı verelim.
Ve şimdi aramızda çatlak sesler var, diyorlar ki eğer iki devlet ilan edilirse Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ayrı bir devlet olursa Türkiye onun garantörü olamazmış, olmazmış. Çok akıl dışı, çok sıra dışı böyle bir iddia var. Son derece saçma. Çünkü zaten bin dokuz yüz altmış Kıbrıs Cumhuriyeti'nde Türkiye garantör devletlerden biri. Ben bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'na katıldım. Bir mücahit olarak katıldım. Ve bir Ekim Barış Harekatı bittikten yaklaşık bir buçuk ay sonra Otonom Kıbrıs Türk Yönetimi kuruldu, ilan edildi ve ilk alınan karar şuydu. İngilizce'de SOFA deniyor. S O F A. State, Status of Forces Agreement, askeri güçlerin statüsü anlaşması. Buna benzer bir anlaşma derhal Türkiye ile yapıldı ve Türk ordusu o günden beri Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde resmen bulunmaktadır. İki devletin anlaşması üzerine ve Türkiye'de bu konuda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin o dönemde Kıbrıs Türklerinin, Otonom Kıbrıs Türk Yönetimi'nin, Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs, e, Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin ve ondan sonra da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin garantörü. iki bin bir yılında artık aradan geçen e, aradan geçen yirmi yedi yıllık süreden sonra Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güvenlik İşbirliği ve Askeri Destek Anlaşması resmen yaptı ve imzalandı. Bu son derece önemlidir ve bu anlaşmanın içinde Türkiye'nin garantörlüğü artı Türkiye'nin her tür deniz, hava, kara askeri destek garantisi bulunmaktadır. Ve Ve bütün bunlar bize göstermektedir ki Türkiye ile yapılan güvenlik işbirliği ve askeri desteğin hukuki temeli aslında Zürih ve Londra anlaşmalarından kaynaklanan garantörlük hakkına ilaveten iki bin bir yılında imzalanan anlaşmaya dayanmakta.
Güvenlik her şeyden önce. Bu, bu arada ilave yapmak istiyorum. Bakın bir harita getirdik. Benim sesim açık mı sevgili yönetmenim? E, Sayın Hocam bir harita var. Siz çok iyi biliyorsunuz bu haritayı.
Buyurun.
Görüyorsunuz değil mi haritamızı?
Tek, tam olarak
Ekranda haritamız var. Görüyorsunuz diye düşünüyorum haritayı şu anda. Sizin çok yakından tanıdığınız, hani biz Rum kesimini konuşuyoruz ya Sayın Hocam.
evet görüyorum.
Aslında Amerika'nın üstlerinden bahseden bir harita getirdim ekranlara.
Evet, evet.
Sevgili yönetmenim getirdi. Yani Türkiye'yi, bölgeyi kuşatmış olan üslerden bahsediyoruz sadece. Rum kesimi değil. Neden ilişkilerin coğrafyada, değil mi Sayın Hocam, ve özellikle garantörlük ya da Türkiye'nin bulunduğu bölgedeki önemini anlamamız açısından komşu ülkelerle ilişkilerin neden önemli olduğunu da eklemek istedim. Katılır mısınız? Haritayla birlikte sizden de dinlemek isterim Sayın Hocam.
Çok güzel bir harita. Zaten son zamanlarda, son zamanlarda Amerika Birleşik Devletleri'nin Dede Ağaç'tan, Dede Ağaç'tan güneye doğru ve Dede Ağaç'tan kuzeye doğru yerleşmesi büyük bir tesadüf değil. Ee, Doğu Akdeniz çok önemli Yeşim Hanım. Son derece önemli ve tabii konuları bildiğiniz vakit geriye gidebiliyorsunuz. bin sekiz yüz otuz dörtte Benjamin Disraeli adlı bir İngiliz subayı gelir, İstanbul'dan başlar, İzmir'e gelir karayoluyla, İzmir'den Antalya'ya, Antalya'dan Adana'ya, Adana'dan Suriye'ye geçer, Tripoli'den e, Lübnan'a geçer, Beyrut'tan güneye doğru devam eder ve Mısır'a kadar oraları dolaşır. bin sekiz yüz otuz dört, neredeyse yüz yıl, e, iki yüz yıl, özür dilerim, iki yüz yıl evvel dolaşır, döner gider İngiltere'de Victoria, Kraliçe Victoria'ya bir rapor sunar ve der ki Orta Doğu'yu yönetecek olan ülke Kıbrıs adasına hakim olmalıdır. Rapor bu. Şansa bakın, yirmi yıl sonra Benjamin Disraeli, otuz yıl sonra özür dilerim, Benjamin Disraeli İngiltere Başbakanı olur. Ve dış işlerinde yapılacak ilk adımı Kıbrıs'ın bir şekilde hükümranlığını ele geçirmek olarak yazar. Yurt dışında yapılacak işlerin bir numarasına ve buna bin sekiz yüz, bin sekiz yüz yetmiş sekizdeki Osmanlı-Rus Harbi ve Rusya'nın Kars'a kadar gelmesi, Rus ordularının diğer taraftan bugünkü eski Atatürk Limanı'na, İstanbul'daki eski Atatürk Limanı'na kadar gelmesiyle sonuçlanan bir savaş yaşar.
Evet.
Burada Padişah Abdülhamit İngilizlerle görüşür ve İngilizlerden yardım ister. İngilizler Rusya'ya bir nota verir ve der ki bir adım daha ileri giderseniz karşınızda beni bulursunuz. Osmanlı ikisi de dünyanın en güçlü ülkeleridir o dönemde ve Rusya'yı durdurur. Peki neydi bunun karşılığı? Kıbrıs adasının İngilizlere kiralanması. Adı kiralanmasıydı. bin sekiz yüz yetmiş sekizin Temmuz'unda geldi İngiliz adayı adeta gasp etti ve işgal etti. Şimdi Kıbrıs adasının önemi bu. Doğu Akdeniz çok önemli. Hele şimdi, hele günümüzde enerji kaynaklarından dolayı Doğu Akdeniz çok önemli.
Filistin neden yıllardır işgal ediliyor?
Enerji kaynaklarının,
Doğu Akdeniz'de o petrol yatakları kimin?
evet ve şu anda hem dünyanın başka yerlerinde özellikle Orta Doğu'da üretilen petrolün Avrupa'ya gidişi hem de Doğu Akdeniz'deki e, olası yer altındaki doğal gaz ve petrolün varlığı Atlantik İttifakı'nın ağzını sulandırıyor. Yıllardır sulandırıyor zaten.
Çok.
Bu bin dokuz yüz altmış sekizlerden beri gözleri Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle de Doğu Akdeniz'de. Ve burada, burada bir tane bir önemli konu daha var. Aslında pek ortaya çıkmıyor.
Buyurun.
Eğer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti lağvedilir, adada bir Kıbrıs mevcut olan Kıbrıs Rum yönetimi adanın tüm hakimi olursa, Türkiye Cumhuriyeti Deniz Kuvvetleri'nin Doğu Akdeniz'e ve Ege'ye açılması hayal olur. Türkiye Cumhuriyeti'nin deniz kuvvetleri sadece karasuları, yani altı mil kıyıdan içeriye doğru altı milden öteye gidemez. Yani bu, bu yüzden gerek Ege konusu bin dokuz yüz seksen ikide Türkiye Cumhuriyeti'nin Yunanistan e, adaların münhasır ekonomik bölgesini, karasularını özellikle on iki mile çıkarma kararından sonra o dönemdeki Bülent Ulusu hükümetinin denizci kökenliydi e, Bülent Ulusu derhal savaş e, savaş nedeni olarak kabul etti. Kasus belli. Belli savaş, kasus nedendir Latince'de.
Sayın Hocam fır sahasında, fır sahasında da aynısını yapıyor. Yani inanılır gibi değil.
Evet, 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 evet. Ve derhal e, savaş nedeni olarak ilan ederek Yunanistan'ın altı millik karasuları içine adalarının hapsetti ve e, bunun büyümesine mani oldu. Çünkü fır hattı da aynı şekilde karasularından yukarı doğru giden bir fır hattı var havada da. Bu yüzden Doğu Akdeniz çok önemli, çok çok önemli ve K K T C'nin varlığı özellikle Türk Devletleri Teşkilatı içinde bütün bu Türk Devletleri Teşkilatı üyelerinin Doğu Akdeniz'e açılımının çok güzel, çok sağlam, çok güvenilir bir kapısı e, Yeşim Hanım.
Hı hı.
Bir yorum da alalım sizden fotoğraf ekrana vermişken Sayın İlham Aliyev'le Sayın Ersin Tatar bir araya geldi bir kez daha ee, Azerbaycan'da.
Evet.
Son cümlelerinizi de almış olurum. Ne dersiniz Sayın Hocam?
Evet, bu gerçekten bu, bu son toplantıda özellikle resme baktığım kişi, resimde dokuz kişi görüyorum. Yani bu dokuz kişinin içinde sağdan ikinci, gerçi ekranda değil o resim ama sağdan ikinci olan kişi Tatar Bey.
Evet, büyük fotoğrafı vermedim. Hemen o büyük fotoğrafı da verelim.
Evet, e, Sayın Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'dır ve İlham Aliyev'in, Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yaklaşımları, sözleri, tutumları, aldığı kararlar gerçekten, bakın sağdan ikinci Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı var, önünde de Sayın Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'dır.
Evet, evet,
Bu çok önemli bir başarı, çok büyük bir başarı ve Türk Devletleri Teşkilatı içinde de yavaş yavaş artık e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınma e, işlemleri de yolunda gitmekte. Özellikle de Türkiye'nin Filistin konusundaki tutumu, Filistin konusunda sert bir şekilde ayaklarını yere basması ve Filistin konusunda söz sahibi olması, orada oluşacak iki devletli çözümden sonra gözlerin tümünün ben Kıbrıs'a çevrileceğini düşünüyorum. Çünkü Filistin'in devamı Kıbrıs olacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması da gerçekten bana göre birkaç yıl içinde gerçekleşecek ve çok çok yakındır e, Yeşim Hanım.
evet.
Türk diplomasisi gerçekten çok iyi gidiyor.
Çok aktif.
Kalben kutluyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, son bir cümlenizi almak isterim. Süremizi de aşmayalım. Sizin de çok yoğun programınız var bu arada. Bu yoğun programınızda zaman ayırdığınız için ben ayrıca teşekkür ediyorum. Benim için çok kıymetli bir e, yayın bugün ayrıca. Hem sizin olmanız hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden şöyle bir Avrasya coğrafyasından bakmak o kadar önemli ki e, Kıbrıs ekranlarında e, Genç T V ailesine de ayrıca teşekkür ediyorum bir kez daha. Sayın Ersan Birinci başta olmak üzere sevgili yönetmenim ve diğer arkadaşlarım. Sağ olun, var olun. Bir cümle alalım son kez sizden Sayın Hocam.
Gerçekten ben de Genç T V'ye çok teşekkür ediyorum. Sözümün ilk başında söylemiştim. Bir millet, üç devletin gerçekleşmesini ben bu akşam ekranda gördüm. Üç farklı ülkeden katılımcı olacak. Üç farklı Türk milletini ilgilendiren üç farklı konular bugün e, sizlerle, sizlerin sayesinde ekrana gelmiş olacak.
Estağfurullah.
Ben hepinizi kutluyorum. Tüm izleyicilere de hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun, var olun. İyi ki katıldınız Sayın Hocam. Başarılar.
Teşekkür ederim.
Evet, akademisyen Profesör Doktor Sayın Ata Atun bizlerle birlikteydi. Aslında Sayın Hocamız